Merhaba sevgili izleyiciler, Ableton Live üzerinde batarya yazmayı size göstereceğim. Drum deniyor aynı zamanda bunlara. Yani kendi beatlerimizi, drumlarımızı oluşturacağız. Uzun zamandan beri video yoktu çünkü bu dersler için çalışıyordum. Aynı zamanda kitap niteliğinde bilgiler oluşturdum ve belki ileride bunu kitaba da dönüştürebilirim. Sadece drumla ilgili. Bugüne kadar duyduğunuz, dinlediğiniz tüm müziklerdeki drumları bu video derslerinde işlemeye başlayacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, pop ikinci ritmimiz ve ikinci break ritmimizle birlikte olacağız. Bu ders popları hep işleyeceğiz. 12 dersimiz falan pop ritim olacak. Size bir pop böyle sıralaması yaptım. Tab tuşuyla gene aranje ekranımıza geçiyoruz. 707'yi kullanıyorum ben hep pop ritimlerde. Şuradan bir tane şey alalım. Boş. Baslarımızı önce yazacağız. Tekrar B ile kalemimizi alıyoruz arkadaşlar. 1, 3, 4, 5 boş. 6, 7, 8, 9 dolu arkadaşlar. 10 boş, 11 dolu ve 14, 15, 16 dolu. Snare drum'ımız var. Tabii öncesinde gene siz görün diye şöyle hemen şuraya loop alalım. Loop'umuzu yaptık. Snare drum'ımız var burada. Çalarken de snare'i yapabiliriz aslına bakarsanız. 5'e 1 burada snare drum vereceğim. Şu snare'i vereceğim. Ve 13'e vereceğim. Şunu söylemeyi unuttum. 4 dörtlük ama ben 84'te vereceğim hızını. 4 dörtlük ve 16 bardan oluşan bir ritmimiz. Close hi-hat'lerimiz yine burada ardışık olarak gidecek şu şekilde. Ve burada gene kalemle çıktıktan sonra şurada ve 13'te şu iki close hi-hat'e biraz yüksek ve şuna biraz daha yüksek veriyorum.
Velocity değerlerini arttırmış oluyorum. Zaten 117 olarak görüyorsunuz şurada. Ben çıkarttığım zaman şeyi artıyor yani bu değerler. 124 close hi-hat'e yapmışım burada. Şurada da şu close hi-hat'e de seçtiğimde değerini burada görüyorsunuz zaten. 120'de buna yapmışım. Şimdi bir çalalım bunu bakalım. Gayet güzel oldu. Şöyle bir 3 yapıyorum. Şimdi bunun breaklerini yazmaya başlayacağız. Sonradan da bunu tekrardan karıştırırız arkadaşlar. Diğer şeylerle. Gene B'ye alıyoruz. Yani 3 yaparız, 5 yaparız. O artık size kalmış durumda. Önce basları yazalım. 2 tane basım var. Bir boş, 2 basım var. Hep bu şekilde giden bir ritim. Bir boş, 2 basım var. Bir boş, 2 basım var. Bir boş, 3 basım var. Bu şekilde. Şimdi burada snare'i yaparken şöyle uzatarak yapacağız. Pardon. Vurdum, uzattım. Gene 13'e vurdum ve uzattım. Bu şekilde. Şimdi bir şuraya döngü alayım. Ne olduğuna bakalım. Bir şey merak ettiğim için bakıyorum burada. Ne yapabiliriz buna diye. Şöyle. Şuraya kadar aslında uzatsam. Scratch'te bunu şey yapabiliyorsunuz ama onu bir deneyeceğim. Bir dakika. Yok, gene 2 kalsın. Bu şekilde. Humanize yaparsak biraz daha burayı insanlaştırmış olduk. Şu tarafı da humanize yapabiliriz basları. Tamam. Bir bakalım.
Buna close hi-hat falan gibi bir şey vermeyeceğiz ama mid tone ve high tone vereceğim. Şimdi önce buna bir mid verelim. 4 numara bir tane mid vereceğim. Pardon. High tone vereceğim. Şuradan 7 numaraya. Snare'im ve high tone var. Bir de low tone ekleyelim 10 numaraya. Şöyle. Şimdi bunlarda da gene şöyle uzatacağım. Kısa kesmeyeceğim. Tamam. Bir döngü alalım. Okey. Kalemle çıkalım. Şimdi şunu biraz velocity'ni arttırıyorum. Şu snare'in de velocity'sini çok azıcık arttırıyorum. Ve şu 13'teki snare'in de, şu snare drum'ın da birazcık velocity'sini arttırıyorum. Tam bu şekilde. Şunun hepsini tarayıp humanize yaparsak ne olacak ona bir bakayım. Evet. Burayı humanize yapalım. Bunun break'ini. Şöyle bir bakmak istiyorum. Şuradan bir kopya alalım. Bunu duplicate edeyim Command D ile. Şuradan bir kopya alayım. Şu araya ritmi atayım. Bunu döndürüyorum. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bunu ben döndürüyorum ama normalde hani ritmi şöyle söyleyeyim. Bunu mesela siz kopyaladınız. Bu parça ne kadar sürüyorsa böyle götürebilirsiniz istediğiniz kadar. Command D ile mesela ben aldım, çalıyorum. İşte melodi altta çalarken hangi tarafa break gelecekse burada mesela şu break'i buraya da atabilirim tekrardan. Şöyle Command V ile yapıştırdım. Mesela break'ten sonra ritmimin olduğu yer burasıydı ya. Mesela şey sürerken ben basları mesela burada düşmek istiyorum. Tak mesela ya da basları komple çıkartacağım mesela buradan. İki şey böyle bassız olarak devam edeceğim hemen. Mesela bak değişik bir şey yaptım şu anda, tamam mı? Araya mesela melodi giriyor. Orada mesela bas yok. Sonra tekrar parça normal baslı haline dönecek. Şimdi bir dinleyelim yaptığımızı şöyle bir.
Şimdi baslar yok olacak. Evet, anlatmak istediğim buydu. Şimdi Save Live Set As'den kaydediyoruz. Bu dersimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki ders Pop 3'e devam edeceğiz.